Şu benim farm almayı öğrenmem lazım.
Alamıyorum.
Ya sürekli büyü kaçırıyorum. Onun harici sıkıntım olmuyor, anlamadım. Elimizdeki olanı da kaybederdik valla. Her neyse.
Oğlum. Burası totemli mi?
Bence hayır.
Bu beni keser. Neyse. Canım da var.
Yok lan, kesemezdi.
Master.
Yok, o Master da kesemezdi. Bulcanız oğlum. Sen al yampirini, ben buradayım.
Canım 200'dü lan orada.
Master orada mı? Geliyorum hemen. Tamamdır, ben devam ederim. Q yok o kadar.
Çarpım var.
Anivia geliyor herhalde. O değil de çok beleş farm aldı.
Bird.
Aynen.
Adam red mi?
Aynen aynen. Aynı şeyi düşünüyoruz. Kırmızı çıktı şu an. Gel sana hemen bir aldırak.
Sen de bir base'le istersen.
Oğlum adam hala farmda geçememiş lan.
Kanka base'le sen. Bir an önce çık base'le. Ben de mavimi alıp base'leyeceğim. Adamın mavisine gideceğiz. O adam seni keser ama.
Çok geç söylüyorsun oğlum. Niye erken söylemiyorsun?
<laughs> Ne bileyim oğlum, adamla iç içe gördüm şurada haritadan.
Tutuşturmasa rahat alırdım. Bu adam sıçrası yok herhalde. Alabilirsin bence. E yok ya. Aha var. Hehe. Gel bakayım. Demek sen yine beni kestin ha.
Yedim var, bana kalmasın.
Bu ne oldu lan? Almadı herhalde. Aynen.
Adamın çarpı var diye attım.
Aha sen mi alacaksın?
Fark etmez. Al. Bıraktım almadın. Gel vade alalım.
Şu Anivia çok güzel çar lan. Hatta bütün çarlar güzel lan.
Harbi harbi. Hangi çar karşına gelse çok güzel oluyor.
Attım önüne. Vur.
Alıyorum.
Hah. Al lan al. Ne yapacağım?
Falsaydın diye iş yaptı ama.
Acıma.
<laughs> Yazık lan, master kontrol kesti.
Bak kovalıyor işte. Ayakkabım da yok ki. Bana gelebilirsin bak. Ultim var. 7 saniye.
Biraz kontrollü.
Yok lan, kontrol totemini kırdım.
Tamam.
2 saniye. 1 saniye. Bait atabilirim diyeceğim de. Dalayım mı?
Tamam.
O şu an üstüme gelecek. <laughs> Oğlum çok güzel bait yiyor lan. Tilt olmuştur bence.
Açayım mı hadi?
Aç lan aç aç. Hazır adam yok. Master da geride. Çok vuruyor. Güzel.
O tek komboda öldü.
Dalma diyorsan dalmıyorum.
Adam yok. Dal dal dal.
Q yok şu an. Neyse.
Güzel kaçtı. Ultim var. Zorla dersen zorlarım.
Tamam. Hem pasifini alırız.
Master yolda yakalayıp kesebilir miyim? Adam 7 seviye.
Bence kesersin. Arkadaşlar beğeni, abone. Beğeniyi boş verin beyler. Paylaş paylaş.
Hiç quit mi attı lan? Geldi geldi.
Aha burada lan. Oo belli oldu.
Gördüm ki oynuyormuş.
Bir klip daha geldi kanka. Arkadaşlar paylaş.
Oğlum izleyenler beğensin yeter.
Sağa at, sola at. Aynen öyle.
Bir gel kuleyi açarız.
Paylaş arkadaşına da kanka bu fena. Sen gir bu adama. Aha açtık kuleyi.
Vuramasın diye ultiledim. Çok iyi.
Tamam.
Ah. Lan!
O ana.
Ben orada niye yeni atladım?
Oba adam level mi aldı lan? Nasıl? Neyi geçirdi?
Ya ciddi misin ya? Çarp yoktu oğlum.
Oğlum bu adam çaldı mı?
Hı.
He he. Aa ölüyor lan. Lan lan lan. Çalayım mı? Tamam hadi. Aga be.
Kanka sen şu adamı tut. Ultin yok muydu lan?
Mesafe şeydi kanka. Atardım da. Kuşlarını da alayım. Azir Orman denemek isterim lan hep. Ama güçlü olduğunda çok hızlı dönüyor.
Kanka canın ilk başta oyun başında çok az oluyor. Maviden falan çok hasar yersin.
Aynen.
Bir de dodge'lama olayında yok ya bunda. Asker var, asker vuruyor sen.
En sevmediğim olay da o bak. Böyle olduğun yerde vuruyorsun ya. Cassiopeia'yı Ryze gibi çarlar böyle direkt üstüne vuruyor.
Adamlar cidden vadi baron mu aldınız diyecek şimdi.
Bu Allah ne anlatıyor anlamadım lan. Ne oluyor ya? Oğlum yetiyor ya.
Oğlum tek başına çok fazla yakalanmaya başladın lan, satma oyunu.
Haklısın valla.
Bensiz yakalanıyorsun.
Bir tane stun attım bitiyorum orada.
Aa ejder varmış lan, ejdere koşayım.
Red'in çıkmış. Çalabileceksin. <laughs> Adam <laughs> Adam alamıyor var ya.
Kim aldı?
Swain'i aldı. Dakika kaçtan beri alamıyor?
<laughs> Oğlum ilk kredi aldı sadece.
<laughs> Hala yazıyor. Açtım kuleyi.
Öldün mü lan sen? Gel barona gel.
Kanka 3 tane kule isteği. Hangisi? Aga be. Helal. <laughs> Oha oğlum gördün mü lan hasar? Pentam vardı.
İçlerinden geçti. Oğlum sen benden çok hasar atmış olacaksın şimdi.
İşte.
Ben 200 takım skoruna katkıya bakalım. Ben senden çok katkıda bulunmuşum.
Bir tane fazla.